Üşüdün mü?
Birazcık. Ama bundan sonrası iyi.
Ama bence soğuk değil, buz gibi.
Merhaba, ben Ömer. Burada da Semanur'u görüyorsunuz. Bu da 1350 kilometre boyunca bizi taşıyan motorumuz değil. Motorumuz bu. 150cc. Bu seyahate çıkarken eşimizin dostumuzun aklında tek bir soru vardı. Çocuklar siz kafayı mı yediniz? Yedik mi yemedik mi gelin birlikte karar verelim. Kasım ayının ilk günlerinde evimizde kahvemizi yudumlarken ikimizden birisi her şeyi başlatan zehri ortaya attı. Acaba motorla bir yerlere mi gitsek? Haritaları açtık, rota üzerinde yoğun bir şekilde tartışmaya başladık. En sonunda yağış ihtimali az olan Ege'ye gitmekte karar kıldık. İstanbul'dan başlayıp Ayvalık, Bergama, Urla, Çeşme, Alaçatı, Sığacık, Şirince, Efes ve Cunda'ya gidecektik. Tabii bir sorunumuz vardı. Ayvalık'a gitmek için bir günde 350 kilometre ilerlememiz gerekiyordu. Yağmur ve soğuk ihtimaline karşı uzun bir yolculuğu göze mi almalıydık? Düşündük, düşündük, düşündük. En sonunda yola çıkmaya karar verdik. Her ihtimale karşılık yağmurluk aldık ama bu videoyu çekmek dışında kullanmamıza gerek kalmadı. Garajdan çıkınca küçük bir detayı az düşündüğümüzü fark ettik. Hava soğuk değildi. Hava inanılmaz soğuktu. Feribota binmek için Pendik'e geldiğimizde her ne kadar üşümemiş gibi davransak da tir tir titriyorduk. Ama moralimiz yerindeydi çünkü gün doğdukça havanın da ısınacağının farkındaydık. Yalova'da feribottan inip Ayvalık'a doğru yola koyulduk. Motorumuz küçük olduğu için onu çok zorlamamak adına sık sık ara verdik. Bu molalarda sohbet edip çay ve kahvenin sıcaklığı ile kendimize geldik. En sonunda Ayvalık'a vardığımızda yaklaşık 350 kilometreyi bir günde gelmenin haklı gururunu yaşadık. Bol bol fotoğraf çektik, kasıla kasıla yürüdük. Akşam yorgun şekilde güzel bir kafede kahve içip günü tamamladık. Sonraki gün çok erken bir saatte eşyalarımızı toparlayarak yola çıktık. Sokaklar dar olduğu için kaldırıma çıkardığım motoru indirmek heyecanlı ve korkutucu saniyeler geçirmeme neden oldu. Bir sonraki durağımız Bergama'daki ilginç kahvaltı salonuydu. 91 yaşındaki Eşref amcanın 69 yıldır müşterilerine kahvaltı hazırladığı mekanında küçük ama yeterli porsiyonlarımızı yerken gözümüz duvardaki resimlere takıldı. Eşref amcanın da tam bir motorcu olduğunu görüp nedensiz sevindik. Bilen bilir, motorcu motorcuyu yolda görünce korna çalıp selam verir. Bu davranış merhaba ben de senin gibi motorcuyum ve biliyorum ki senin de anan baban motora binmeni istemiyor anlamına gelir. Veya ben öyle sanıyorum. Neyse Eşref amca da karnımızı doyurup dünyanın en dik tiyatrosunu görmek için giderken bir yol ayrımıyla karşılaştık. Oldukça dik bir yamaçta bulunan yere motorla mı yoksa teleferikle mi gitmeliydik?
Çıkarız ya.
Tiyatroyu gördük, şöyle bir gezindik. Bergama Kralı'nın tüm devlet topraklarını ölmeden önce Roma İmparatorluğu'na bıraktığı bilgisini öğrendiğimizde Bergama'nın varislerinin kral olmak için kendilerini hazırlarken bir anda kaymakam olduklarını düşünüp şaşırdık. Ve geldiğimiz gibi teleferikle aşağıya indik. Şehrin içindeki diğer antik yapıları gezdikten sonra Kavak Yellerinin çekildiği yerleri görmek amacıyla 173 kilometre motor sürüp Urla'ya gittik. Oraya varınca küçük bir problemle karşılaştık. Urla'da yaşayan 4 gencin hikayesini konu alan bu dizi Seferihisar ilçesinde çekilmişti.
Evet, gitmeden bunu okuyabilirdik. Hayır, pişman olmadık. Urla içerisinde şöyle bir dolaşıp bir şeyler atıştırdıktan sonra bir sonraki gün başımıza geleceklerden habersizce kapattığımız gözlerimizi Çeşme'de açtık. Önce neymiş bu boyoz diyerek çınarın altına atılmış masalarda kahvaltı yaptık. Sonra da kaleye çıkmaya niyetlendik ama girişin çok dik bir yokuşta olduğunu görünce vazgeçip Çeşme'yi dinledik gözlerimiz kapalı. Sahilde şöyle bir dolaştıktan sonra oradan ayrılıp Alaçatı'daki arkadaşlarımızın yanına geçtik. Antikacı dükkanlarına girdik, sokaklarında dolaştık. Sonra Sığacık'a uğrayıp yerel pazarından aldığımız şeyleri sahilde oturup yedik. Gün batmadan Şirince'de olabilmek için hızlıca kendimizi motorun üstüne attık. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, yol bir türlü bitmedi, akşama kaldık. Motorcuların neden gece seyahat etmeyi sevmediklerini anlamış olduk. Zifiri karanlıkta sadece farın ışığıyla yolculuk yapmak bizi birazcık germiş olsa da Şirince'nin taşlı yollarında attığımız her adım bizi rahatlattı. Burada bir parantez açmak istiyorum. Motosiklet kolay çalınabilen bir taşıt olduğu için her motosiklet sahibi gibi konakladığımız yerlerde aracın güvenli bir yerde olmasına özen gösteririm. Fakat sonradan çektiğimiz görüntülere bakarken benimle aynı fikirde olmayan bir yolcu olduğunu gördüm.
Ömer'e dedim ki şunu meydanda bırakalım motoru ve yürüyelim. Ama yok. Yokuş çıktık. Ve şimdi geri iniyoruz. Çünkü tabii ki de yokuşu motorun üstünde park edemiyoruz. <sighs>
Turistik yerlerin olmazsa olmazı kumda kahve içerken yaptığımız gece seyahatinin detaylarını konuşarak günü bitirdik. Bundan 10 yıl öncesine kadar kendi haline bir köy olan ama Mayaların kıyamet senaryosuyla yılda 1,5 milyon ziyaretçinin uğrak noktasına dönen Şirince'de şöyle bir dolaştık. Sonra yola çıkmak için motorumuzun yanına geldiğimizde köyde yaşayanlarla aramızda ilginç bir sohbet geçti.
İstanbul'a gidiyoruz motorla. Vallahi ne diyeyim yani, ona bir şey diyemem. Ne cesaret. Ama çok zevkli bir şey ama işte kışın çok hastalık yani.
Yapabilirim.
Bol bol yolculuk duası aldık ve Efes Antik Kenti'ne doğru ilerlemeye başladık. Zamanında 14.000 kitabı barındıran kütüphaneyi gördük. Bir de dürüst olalım, Efes'te gördüklerimizden gerisi pek aklımızda kalmadı. Efes'ten sonra pek sevgili kuzenimiz eşiyle beraber bizi çok acayip bir şekilde ağırladı. Karnımız tok, sırtımız pek olarak son durağımız olan Cunda'ya giderken Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'nden geçtik. Neredeyse kimsenin olmadığı sokak ve meydanlarında yürüdük. Yetmedi, bir de sahillerinde motorla turladık. Türklerin adaya ilk ayak bastığı yerden biz de ayak basarak ecdadımızı andık. Semanur sen biraz gez, benim bilgisayarda birkaç işimi halletmem lazım dedim. O da tamam dedi ve gitti. İşim bitip de Semanur'un yanına geldiğimde motora nasıl sığdıracağımı düşündüğüm bir koca paketle karşılaştım. Bütün gece yaptığımız planlar neticesinde sabah peynirlere de küçük motorumuzda bir yer bulduk. Dönüş yolundayken her ne kadar Bursa'da birazcık üşüsek de sağ salim feribotumuzu yakaladık ve evimize vardık. Bu seyahat 150 cc ile uzun yol yapılabileceği fikrini bizde daha da pekiştirdi. Ve de video çekmenin o kadar da kolay olmadığını anlamamızı sağladı.
Bu çekimlerin arka planında Sema'nın sürekli koşup kamerayı getirmesi gerekiyor.
Bir sonraki seyahatimize kadar hoşça kalın.